Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncularından mükemmel karelerimiz var. Gördüğünüz gibi Eda Yıldız ve Serkan Bolat arasında çok romantik görüntüler hayata geçti. Gerçekleşen o görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eda Yıldız ve Serkan Bolat akla gelmez çok muhteşem ve esrarengiz görüntülerle gelmekte. Tabii ki de dizimizin kötü karakterleri de var. Dizimize gelen baba anne bakalım Eda Yıldız ve Serkan Bolat'ın arasını bozacak mı? Neler olacak, neler yaşanacak? Hepsini ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.